Merak ediyorum.
Heyecan herhalde.
Bir şarkı sözlerini şiir olarak okumak bir anda aklıma geldi. Sormak istedim size.
Evet.
Şiir olarak okumak, sonra onun bestelenmesi ve yorumlanması. Yani oradaki değişiklik size nasıl geliyor? Kendi eseriniz ya. Yani nasıl bir şey oluyor orada?
Şimdi bakın Yeşim, şöyle bir şey var kardeşim. Şarkı sözüyle şiir çok farklıdır.
Hı hı.
Yani şiirle şarkı sözü, şarkılar anlatım olarak çok açık olmalı bir kere. İnsanlar okuduğunda anlamalı.
Hı hı.
Şiirlerde anlamak için de zorlayabilirsiniz. Öyle bir şey yazarsınız ki insanlar onu anlamaya çalışır. Ne diyor burada? Ne anlatmaya çalışıyor? Ve bakın bizlere edebiyat derslerinde gençliğimizde şiirin anlamını anlamak için bize şey yaparlardı, sorular sorardı.
Hmm.
Şair burada ne anlatmak istemiş?
Doğru.
Ama şarkı sözü bunu kabul etmez. Şarkı sözünde herkes açık olarak onu duyacak ve kendini bulacak orada. İşte onu anlattığınız zaman başarılı bir şarkı sözü yazarı oluyorsunuz.
Hı hı.
Şairlik farklı. Şimdi benim şiir yazım tarzım başkadır. Şairlik tarzım başkadır.
Hı
Ya mesela benim 1975 yılında Ankara'ya giderken Ankara'da o zaman trenle gidip geliyordum. Tabii benim de platonik aşklarım vardı. Yani o dönemde aşık olduğum dönemler, gençlik dönemlerim, 18 yaşındayım.
hı. Hı hı.
Ankara yolunda bir tren. Bir de ben canım ben. Tren gider, trende ben. Bende de sen canım sen. Mesela bu bir şiirdir, ufaktır ama bir şiirdir ve derin bir şiirdir.
Ay, çok güzel.
Yani derinliği olan bir şiirdir. Şarkı sözünde evet derinlik de olacak ama her okuyan anlayacak.